Kitap Yorumları Podcast'e hoş geldiniz.
Merhaba, bugün elimizde Jorge Luis Borges'in Alçaklığın Evrensel Tarihi var. Gerçekten de yani adının hakkını veren oldukça kışkırtıcı bir kitap.
Kesinlikle.
Siz bu kitabı incelememizi isteyince biz de hemen bu Alçaklar Galerisi'ne daldık. Borges'in 1930'larda yazdığı gerçek ve hayali kötülerin kısa, vurucu portreleri bunlar.
Hı hı.
Kendisi utangaç bir delikanlının oyunları dese de, yani bu oyunların ardında büyük bir ustalık ve ironi yatıyor, değil mi?
Öyle tabii. Amacımız da bu kısa ama yani çok yoğun metinlerdeki temel fikirleri, Borges'in o eşsiz üslubunu sizin için biraz damıtmak.
Evet, Borges burada biyografiyi alıp adeta yeniden icat ediyor sanki.
Aynen öyle. Gerçek kişilerden yola çıksa da onları kendi edebi sahnesine taşıyor, yani tarihle kurguyu fena halde iç içe geçiriyor. Ön sözde bahsettiği o barok üslupta tam olarak bu işte. Süslü, abartılı, oyunbaz ve aldatmacasını gizlemeyen, hatta sergileyen bir anlatım.
Yani gerçeği olduğu gibi anlatmak değil derdi.
Hiç değil. Daha çok alçaklığın farklı veçelerini o stilize edilmiş haliyle sunmak.
O zaman hadi girelim bu barok evrene. İlk durak zalim kurtarıcı Lazarus Morel. Amerika'da köleleri sözde kurtarıp defalarca satan, sonunda da öldüren bir adam. Korkunç.
Evet, korkunç gerçekten.
Bu öyküde insanın umuduyla nasıl, yani ne kadar acımasızca oynanabileceğini görüyorsunuz. Borges'in Las Casas'ın o ironik insancıl önerisiyle başlaması da çok manidar, değil mi?
Hem de nasıl? Sanki alçaklığın kökleri çok daha derinlerde der gibi.
Evet.
Morel'in kurbanlarını o Mississippi'nin çamurlu sularına bırakması gibi detaylar var ya, o vahşeti coğrafyayla birleştiriyor adeta.
Bir diğer çarpıcı örnek de inanılmaz düzenbaz Tom Castro.
Aa evet, Tom Castro.
Kayıp bir mirasçının yerine geçen, ona hiç benzemeyen kaba saba bir adam.
Orada şey çok ilginç, sahtekarlığın inandırıcılığı tam da o bariz sahteliğinden geliyor. Yani o kadar absürt ki.
Kimse inanmıyor planlı olduğuna.
Aynen. Kimse bunun olabileceğine ihtimal vermiyor. Annenin o çaresizliği, oğlunu görme arzusu da oyunu kolaylaştırıyor tabii.
Bir de o uşak Bogle karakteri var. Zekası ve tabii trajik sonu.
Evet, Bogle'ın hikayesi de ayrı bir katman ekliyor.
Sonra Çin denizlerine açılıyoruz. Kadın korsan Dulçing.
Bir kadının acımasız bir korsan imparatorluğuna hükmetmesi ve o koyduğu katı kurallar inanılmaz.
Dulcinea, disiplini ve gaddarlığı bir arada. Koyduğu yasalar, mesela ganimetin paylaşımı, kadın esirlere muamele kuralları falan ne kadar organize ve sert bir lider olduğunu gösteriyor.
Mücadelesi ve sonunda teslim oluşundaki o tilki ve ejderha benzetmesi de çok Borges'e özgü bir dokunuş.
Kesinlikle. Mitolojiyi nasıl kullandığını çok iyi gösteriyor orada.
Peki New York'a geçelim. Günah taciri Keşiş Eastman, 19. yüzyıl sonu çetelerinin o vahşi dünyası.
Evet, Monk Eastman. Onun o güvercin sevgisiyle acımasızlığı arasındaki tezat mesela çok belirgin.
Değil mi?
Borges, o bataklık melekleri, ölü kavşanlar gibi tuhaf çete isimleriyle, Rivington Sokağı Muharebesi gibi olaylarla o kaotik atmosferi çok canlı çiziyor gerçekten.
Sonra savaş kahramanı olup yine sokakta öldürülmesi de çok ironik.
Tam bir Borges ironisi işte.
Ve tabii vahşi batıya uzanıyoruz. Vurdum duymaz katil Bill Harrigan, yani namı diğer Billy the Kid.
Ah Billy the Kid, New York'un o pis sokaklarından çıkıp vahşi batının çöllerinde bir efsaneye dönüşmesi.
İlk cinayetini anlatışı, Meksikalıları saymaya değmez demesi, karakterin o vurdum duymazlığını özetliyor resmen.
Evet, çok çarpıcı bir söz. Şerif Patgert tarafından öldürülüp cesedini sergilenmesi de yani o mitin karanlık yüzünü gösteriyor.
Peki Japonya'ya gidersek, görgüsüz görgü hocası Kotsuke Nosuke ve 47 Ronin efsanesi.
İşte orada da alçaklık, onursuzluk ve görgüsüzlük şeklinde karşımıza çıkıyor. Kotsuke Nosuke'nin küstahlığı.
Asano'nun harakiriye zorlanması,
Ve tabii Kuranosuke'nin o yıllar süren intikam planı. Düşmanını aldatmak için kendini rezil etmesi falan inanılmaz bir sabır ve plan.
sonunda intikam alınıyor ama bedeli de çok ağır, toplu harakiri.
Evet, onur ve sadakat kavramları burada çok farklı bir boyutta sorgulanıyor.
Ama şimdi gelelim sizin de özellikle üzerinde durmamızı istediğiniz o öyküye. Mahalle Kabadayısı.
Evet, El Hombre de la Esquina Masada.
Bu diğerlerinden farklı çünkü tamamen Borges'in kendi ürünü. Buenos Aires kenar mahallelerinde geçiyor ve anlatıcı bizzat tanık.
Aynen öyle. Atmosferi çok güçlü. O Julia'nın dans salonu, kırmızı fener, müzik, bıçaklar, kabadayılar arasındaki o gerilim.
Hı.
Anlatıcının gözünden o geceye tanık oluyoruz resmen. Öykünün dili de ilginç. Hani Borges diyor ya, kabadayılar hep hayalimizdeki gibi konuşmaz, bazen okumuş takımının kullanacağı sözcüklerde kullanabilirler diye.
Evet, o detay güzeldi. Öykünün merkezinde iki figür var. Mahallenin namlı kabadayısı Rosendo Juarez, yani hacamatçı ve onu düelloya davet eden yabancı Francisco Real, yani kasap.
Evet, hacamatçı.
Kasapın salona girişi çok sinematografik değil mi? Arabayla gelişi, içeri dalışı, herkesi küçümseyişi.
Kesinlikle. Real'in tavrı tam bir meydan okuma. Herkes Rosendo'nun onu haklamasını beklerken Rosendo'nun o beklenmedik geri çekilişi. Öykünün dönüm noktası.
De çok utanç verici bir durum.
Tabii.
Hatta dışarı çıkıp kendini ot gibi hissettiği, yakasındaki karanfili fırlattığı anı hatırlarsınız. Çok etkileyici bir betimleme.
Evet, o içsel çöküşü çok iyi veriyor. Ama öykü orada bitmiyor tabii.
Bitmiyor, evet.
Real ve La Lujanera dışarı çıktıktan kısa bir süre sonra Real ölümcül bir yara almış halde geri dönüyor. Kimin yaptığı belli değil. La Lujanera'nın anlattıkları da pek inandırıcı gelmiyor. Kim olduğunu görmedim diyor ama.
Evet, şüpheli bir durum ve sonra anlatıcının o beklenmedik çıkışı, kalabalığa dönüp La Lujanera'yı savunur gibi yapıp şu kadının ellerine bir bakın demesi.
Aynen ve final kendi bıçağını kontrol edip üzerinde en küçük bir kan izi yoktu diye bitirmesi muazzam bir belirsizlik bırakıyor okurun zihninde.
Yani Real'i kim öldürdü? O korkak Rosendo geri dönüp onurunu mu kurtardı? Yoksa anlatıcının kendisi mi o kahramanlığı üstlendi, yani o boşluğu doldurdu?
Borges işte bu cevabı size bırakıyor. Bu sadece bir kabadayı hikayesi değil, onur, korkaklık, şiddet, erkeklik üzerine çok daha derin bir sorgulama aslında.
Kitabın sonunda bir de vesaire bölümü var değil mi? Orada daha kısa metinler yer alıyor.
Evet, daha deneme anekdot tarzı parçalar, bir ilahiyatçının ölümü, dış gören iki adamın masalı, yaya kalan büyücü, mürekkep aynası gibi.
O bilimde kusursuzluk üzerinedeki birebir ölçekli harita fikri mesela.
Ah, evet, o çok ikonik bir Borges parçası. Gerçeklik ve temsil üzerine düşüncelerini müthiş yansıtır. Tıpkı ana öykülerdeki gibi burada da gerçekle kurgunun sınırları iyice bulanıklaşıyor.
Sonuç olarak Alçaklığın Evrensel Tarihi, Borges'in bize sunduğu bir tür aynalar galerisi gibi.
Çok güzel bir benzetme.
Gerçek hayattan figürleri alıyor, onları kendi o barok üslubuyla yeniden yorumluyor ve bize alçaklığın, ihanetin, onurun, korkaklığın ne kadar farklı yüzleri olabileceğini gösteriyor.
Evet ve bunu yaparken sürekli okuyucuyu da oyunun içine çekiyor.
Belki de sormamız gereken asıl soru şu: Borges bu hikayelerle tarihi mi çarpıtıyor yoksa tarihin kendisinin ne kadar kurgusal olabileceğini mi bize gösteriyor? İşte bu düşünceyle sizi baş başa bırakalım.
Güzel bir soru.
Bugünlük bizden bu kadar. Eğer bu incelememizi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna dokunun ve tabii abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Ayrıca yorumlarınızın bizim için çok değerli olduğunu unutmayın. Bir sonraki derinlemesine incelemede görüşmek üzere.